Ufak bir yer ayır yüreğinde. Binlerce mavi gözlerle geleceğim. Ufak bir yer ayır uykularında. Binlerce mavi düşlerle geleceğim.
Hayrettin İvgin 1948 yılında Vezirköprü'de doğdu. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda bir süre öğretmenlik ve yöneticilik yaptı. Kültür Bakanlığı'nda Milli Folklor Araştırma Dairesi Başkan Yardımcılığı, APK Kurulu Daire Başkanlığı, HAGEM Daire Başkanlığı görevlerinde bulundu. Hayrettin İvgin'in yayımlanmış 54 kitabı ve 2000'i aşkın yazısı bulunuyor. İvgin'e çeşitli ülkelerin ilim akademileri ve üniversiteleri akademik üyelik, fahri doktora, profesörlük ve konuk öğretim üyeliği payeleri vermiştir. Birçok ulusal ve uluslararası ödülün sahibi olan İvgin, en son 2009 yılında Moskova'da Puşkin Altın Madalya ve Edebiyat Ödülünü almıştır. Yazar, ayrıca Kültür Evreni, Kültür Çağlayanı, Karadeniz ve Bilimsel Eksen dergilerinin sahibidir.
Alkışlarınızla şairimizi sahneye davet ediyoruz.
Efendim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İki şiir okuyacağım. O şarkıyı söyleme benim yanımda. Sakın ha. O şarkı beni deli divane ediyor. İçimi kemiren vehim sanki bu şarkıdır diyor. Karanlık gecelerden daha içli, ölümden acı, sevdadan beter. O şarkı bir güneşin batışını söylüyor. O şarkı ki vuslattan güzel, yaşamaktan daha tatlı, ebed ve ezel. Bilemezsiniz daha neler, ne şarkılar var gönlümün. Ölesiye sevdiğimiz şeylerden daha değer. Gizli lalezarımda kanat çırpar, takla atar, kuşlar kadar hür ve serbest. Okunamaz şarkıları var gönlümün. Hatırlarım da zaman zaman ağlarım. Onlar gizlidir içimde bir yaşam boyu. Gözyaşlarıyla bile olsa her zaman hatırlarım. Şarkılar, ey şarkılar, ömrümün şarkıları. Ben ölünce sizleri kim mırıldar? Acaba arkamdan ağlar mısınız? Benim kahırlı şarkılara ağladığım kadar. Teşekkür ederim.
Geleceğim mavi gözlerle. Ufak bir yer ayır yüreğimde. Binlerce mavi gözlerle geleceğim. Ufak bir yer ayır uykularında. Binlerce mavi düşlerle geleceğim. Unuttun mu baharları? Unuttun mu beni acep? Sen gittin yağmur tipi, sen gittin sarardı yapraklar ve sen gittin kalmadı tadı tabiatın. Evet, bekle beni karanlıklarda. Binlerce sarı saçlarla geleceğim. Biliyorum beklemiyorsun yollarımı. Kim bilir kimler var düşlerinde. Mutlaka ellerin yine soğuktur bana karşı. Bense oturup ağladım yüzlerce, binlerce kere. Bekle beni, bekle. Binlerce sıcak ellerle geleceğim. Dedim ya, sen gittin tatsız her şey. Sen gittin rüzgar sert, dallar çiçeksiz. Elbet geleceğim, bekle beni. Binlerce güzel sözlerle geleceğim. Hepinize saygılar sunuyorum efendim. Sağ olun.
Değerli şairimize teşekkürlerimizi sunuyoruz.